Meyve ve sebzelerin büyük yarışı. Bir varmış, bir yokmuş. Masallar diyarında ne pamuk prensesler yaşarmış ne de kırmızı başlıklı kızlar. Ama çok çok uzaklarda dünyamızdaki tüm meyve ve sebzelerin bir arada yaşadığı büyülü bir ülke varmış. Burada meyveler ve sebzeler en doğal, en taze halleriyle parıldarmış. Çileğin mis gibi kokusu kilometrelerce uzaktan duyulur, portakallar o kadar sulu olurmuş ki tek bir tanesinden koca bir bardak meyve suyu çıkarmış. Bu cennet gibi diyarda her şey mükemmelmiş. Ta ki bir gün büyük bir tartışma başlayana kadar. Meyveler ve sebzeler aralarından bir lider seçmeye karar vermişler. Bu harika ülkenin yöneticisi kim olmalıymış? Ancak herkes lider olmak isteyince ortalık bir anda karışmış. İlk olarak domates öne çıkmış. Beni her öğünde kullanırlar. Kahvaltılarda, yemeklerde, salatalarda olmazsa olmazım. Ben olmadan lezzet olur mu? O yüzden lider ben olmalıyım, demiş. Bu sözleri duyan soğan hemen itiraz etmiş. Sen olmadan olur ama ben olmadan olmaz. Yemeklerin asıl lezzet kaynağı benim. Şifa kaynağıyım. Kokum bile mikropları kaçırır. Lider olmak benim hakkım. Sebzelerin ve meyvelerin hepsi sırayla söz almaya başlamış. Portakal turuncu kabuklarıyla parlayarak şöyle demiş. Hanginiz benim kadar faydalı olabilirsiniz? İnsanlara vitamin sağlar, onları hastalıklardan korurum. Üstelik tatlıyım, sulu ve kolay yenir.